Cici Esra Macerası 4. Bölüm. İki Gülün Tohumu, Köstek Kesme Töreni ve İlk Büyük Keşif. Siverek'in o geniş, taş döşeli, asırlık avlusu, ikizler Esra ve Besra'nın varlığıyla bambaşka bir enerjiye kavuşmuştu. Tıpkı avluyu süsleyen ve yöreye has o iri, katmerli güller gibiydiler. Biri daha canlı pembe, diğeri daha derin kırmızı. Ama her şeyden önce, hayatlarındaki en büyük an gelmişti, köstek kesme töreni. Birinci gelenek ve bekleyiş. Sabah erkenden Kamile, İmhan Nine'den öğrendiği dualarla hazırladığı, ikizlerin ayak bileklerine bağlanacak olan iplikleri, köstekleri, avlunun ortasındaki sedirde bekletiyordu. Bu sadece bir ip kesme işi değildi. Bu, yürüme eylemini kutsama, hayat yolunda engellerin kalkması ve çocukların tıpkı bir ceylan gibi hızlı ve güçlü adımlar atması için yapılan kadim bir duaydı. Avluda Ramazan ve Kamile heyecanla otururken, İmhan Nine yüzünde bilgelikle karışık bir gülümsemeyle bekliyordu. Etrafta komşulardan gelen çocuklar da dahil, herkes bu anı merakla bekliyordu. Ramazan, terliklerini ayaklarının hemen dibine bırakmış, avuçlarını dizlerine dayamış, gözleri parlayan iki küçük mucizesine bakıyordu. "Haydi Kamile," dedi. "İzin ver de bu Siverek'in iki gülü artık kendi yollarını bulsunlar." İkinci köstek kesiliyor, iki farklı ruh. Kamile, yavaşça Esra'yı kucağına aldı. İnce, kırmızı yünden örülmüş ipi bileklerine bağladı. Ardından Besra'ya aynı işlemi uyguladı. Minik ayaklar, ilk defa bir engele takılmış gibi hissettiler. İmhan Nine, elindeki büyük, parlak makası uzattı. Önce Esra'nın ipini kesti. Ardından Besra'nın. Makasın şık sesi avluda yankılandı ve o an, sanki minik vücutlarına görünmez bir enerji hattı bağlandı. Esra, ipin kesildiği o anı, bir yarışın başlangıç tabancasının sesi gibi algıladı. Ayakları serbest kalır kalmaz, daha tam olarak ne yaptığını anlamadan, hızla ileri doğru fırladı. Ailesi ve komşuları, maşallah, nidalarıyla sevinirken, Esra'nın ilk adımları bildiğimiz adımlar değildi. Onlar minyatür deparlardı. Avlunun bir ucundaki kümese doğru öyle bir hızla koştu ki, annesi Kamile'nin sevinç çığlığı bile onu yakalayamadı. Esra, durdurulamaz bir ivme ve enerji arayışındaydı. O, dünyayı hızına göre ayarlamak istiyordu. 3. Besra, detaylarda saklı dünya. Sıra Besra'ya geldiğinde ise durum tamamen farklıydı. Kösteği kesilmişti. Evet, ama Besra acele etmedi. O, ilk adımı atmadan önce yere baktı. Avlunun taşlarına, taşların arasındaki incecik toprağa ve toprağın içindeki minik çakıl parçalarına.
Sanki bir haritacı, keşfedeceği arazinin topografyasını çıkarıyordu. Besra, adımını attı. Ama bu bir koşu değil, titiz bir ölçüm idi. Durdu. Etrafına döndü. Güneş ışığının taşların üzerindeki gölgeleri nasıl değiştirdiğini izledi. Gözleri, Kamile'nin mutfaktan gelen pekmez kokusunu taşıyan rüzgarı dahi yakalamaya çalışıyordu. Ramazan, onu izlerken gülümsedi. "Gördün mü Kamile," dedi fısıldayarak. "Esra, gitmek istiyor. Besra ise, görmek istiyor." Besra, yürüme eylemini, sadece A noktasından B noktasına gitmek olarak değil, her adımda yeni bir keşif yapmak olarak algılıyordu. O, avlunun dokusunu, sesini ve hatta kokusunu sindirerek ilerliyordu. Dördüncü. Avlunun yeni hali. Köstek kesme töreninden sonra avlu, ikizler için devasa bir oyun alanına dönüştü. Esra'nın hızlı alanı. Esra, avlunun düz ve geniş kısımlarını, keskin virajları olan bir yarış pisti gibi kullanıyordu. En büyük hedefi, Ramazan'ın bir saatte gittiği mesafeyi 10 saniyede kat etmekti. Besra'nın laboratuvarı. Besra ise, avlunun kuytu köşelerini, duvar diplerini ve taşların aralarını inceliyordu. Oraya düşmüş bir kuş tüyü, bir karınca yuvası, kurumuş bir yaprak, hepsi onun için değerli birer kanıttı. İşte bu köstek kesme anı, onların kaderini mühürledi. Biri hızın, diğeri dikkatin simgesi oldu. Ve bu iki karşıt enerji, bir sonraki yaz öğleden sonrasında, Ramazan'ın o devasa, lacivert ve huzur veren terliklerinde çarpışacaktı.